Günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, hareketli ve önemli bir hafta olduğunu söylemiştim zaten. Aynen öyle devam ediyor. Dün haftayı da çok iyi açmadı, açmadık borsa cephesinde. Şimdi Amerika'dan haberler önemli. Çünkü bütün üst yönetim şu anda orada. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, Mehmet Şimşek, yani en üstte kim varsa artık e, ekip olarak oradayız şu anda. Oradan haberler bekliyoruz. Yani güzel haberler, yani yeni anlaşmalar e, ya da ne bileyim pozitif, e, piyasaya belki de olumlu yansıyacak güzel haberlerle e, piyasanın yönü değişir mi e, noktasında piyasa iyi haberler bekliyor. Ama henüz daha gelen giden bir şey yok. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın e, dün yaptığı e, bir röportaj var, onun e, gördük. O da zaten çoğu bildiğimiz şeyler. Yani malum e, değişen ekonomik konjonktür ve e, ne diyelim hani enflasyonla mücadele konusunda kendisi bilgi veriyor. Şimdi bugün e, Mehmet Şimşek'in Goldman'la toplantısı var, yabancı yatırımcılarla. Oradan e, haberler bekliyor olacağız. Belki borsa için iyi olur. Şimdi e, borsa cephesinden bakarsak çok iyi başlamadık haftaya. Ne demiştik? yedi bin dokuz yüz otuzun altı kapanışlar satış getir demiştik. E, kapanışta çok iyi olmadı. E, eksi üç nokta elli dörtlük, yani üç buçukluk bir kayıp oldu. yedi bin altı yüz seksen nokta otuz altı ile kapattık. Şimdi arkadaşlar bunun aşağısı artık biraz daha çok dikkat etmemiz gereken noktalar. Burada bir kırılım oldu ve dolayısıyla şimdi aşağı doğru gidişlerde şuna bakacağız. yedi bin dört yüz, yedi bin beş yüz buralardan dönüyor mu dönmüyor mu, ama buralara gelme ihtimali yükseldi. Ha, buraları da kırarsa aşağıda bir yedi bin yüz var. yedi bin yüzü bekliyor olacağız arkadaşlar. Borsa ile ilgili zaten son yayınlarımın tamamında uyarılarımı, hatta dünkü yayında da detaylı bir şekilde yapmıştım. Şimdi Merkez Bankası'na gidiyoruz. Merkez Bankası toplantısı Perşembe günü. E, tabii çok farklı e, şu an hani şeyler var, e, farklı faiz beklentileri var. Yani sürpriz açıkçası olabilir mi? Evet, yani sürpriz de e, çok büyük bir ihtimalle herkes bekliyor ama genel beklenti elli baz puanlık bir faiz artışı. Yani yirmi beşten otuza e, gelmesi bekliyor genelde piyasa. Yine de e, merkez biliyorsunuz geçen ayda ters köşe yapmıştı. Bu ayda ters köşe yapabilir. Şimdi genel bir toparlayalım. E, yarın çarşamba Fed'in toplantısı var faiz kararında. Orada piyasaya baktığımız zaman piyasa hala genel olarak Fed'den bir faiz artışı beklemiyor zaten. O nedenle biraz rahat e, diyelim. E, dolar endeksi güçlü olmasına rağmen e, arkadaşlar, hala güçlü olmasına rağmen e, gördüğümüz ons bin dokuz yüz otuz bir dolar, yani tutunuyor burada. Amerika'da borsalar çok negatif değil, yatay pozitif görünümünü devam ettiriyor benim gördüğüm kadarıyla. E, ve hani e, çarşamba akşamı özellikle Powell'ın konuşmalarına pür dikkat dinliyor olacağız. Bu arada e, Brent e, hızlandı. doksan dört nokta yetmiş altıya çıktı. Yani hani buradan e, açıkçası buradaki hız e, bu Arz kısıntılarının sebebiyle arzdaki sıkıntılar ve kısıntılar da devam ettiği için yıl sonuna kadar yüz dolara kadar da piyasada bir beklenti oluştu. Ee, yani burada enerji fiyatlarının yüz dolara kadar gitme ihtimali de e, bir taraftan yüksek ihtimalle bekleniyor. Çünkü dediğim gibi arz tarafında gelen e, iyi haber yok. Ee, özellikle Arabistan'ın bu yıl sonuna kadar yaptığı e, kesintiler, Rusya keza aynı şekilde, yani OPEC üyelerinden gelen arz kısıtlamaları özellikle enerji tarafının yukarı gitmesine sebep oldu. Bu da başka bir e, krizi tetikliyor. Bunu defalarca anlattım zaten size. Ee, diğer taraftan bu e, şunu söyleyeyim, e, kriz kahini olarak bilinen işte Roubini var. Roubini'nin bir e, konuşması haber olarak düştü. O da diyor ki e, merkez bankaları için e, faiz arttırmaya devam etmeleri lazım. Enflasyonla mücadele etmek istiyorlarsa, ama e, stagflasyona da hazır olun diyor. Yani o hani aslında bir stagflasyon yok değil, var. E, ama bu hani teknik olarak da hani bunun kabul edilmesi e, için, yani kabul edilecek diyor daha doğrusu Roubini, öyle söyleyeyim. Şimdi hafta boyunca e, sadece F E D değil, Merkez Bankası değil, bunun dışında İngiltere Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası'ndan da faiz artışları bekliyoruz. Yine Avrupa'dan enflasyon bekliyoruz. Yine ekonomik öncü göstergeler var. Yani Cuma gününe kadar arkadaşlar yani full oynaklık devam edecek ama özellikle yirmi yirmi bir gerçekten oldukça önemli bir Amerika'dan bize gelecek olan merkez öncesi önemli bir haber olacak mı? Piyasaları pozitif yönde etkileyecek. Bunu görüyor olacağız ve tabii ki bakalım Perşembe günü merkez nasıl bir şey yapacak? Yani nasıl bir atakta bulunacak, öyle söyleyeyim. Tabii bu dolar T L'yi ilgilendiriyor. Bu arada dolar yirmi yediyi buldu. Yani yirmi yediyi zaten görüyordu. yirmi yediyi hatta geçiyordu ama üstünde kalıcı olmuyordu. Şu an tam yirmi yedi T L, yirmi yedi nokta sıfır yirmi sekiz. İki gündür bu şekilde seyrediyor. Tabii yapılacak yarınki e, Perşembe günkü faiz, e, yani aşırı agresif bir faiz kararı ile yine bir miktar e, kurda geri çekilme bekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim şeylere, şu kredilere, bir kredilere değinmek istiyorum. Çünkü e, şu anda şimdi Merkez Bankası seçim sonrası işte faizde biliyorsunuz agresif faiz artışlarıyla önce yavaş yavaş sonrasında da bir hızlandı. E, ondan sonra bu en son yaptığı da e, çok agresifti ve dolayısıyla da devamının da e, faiz artışlarıyla geleceğini düşünüyoruz. Fakat şu anda geldiğimiz noktada seçim öncesi oluşmuş kredi faizleri, seçim öncesi oluşmuş mevduat faizleriyle şu andaki arasında büyük bir uçurum oluşmuş durumda. yirmi yılın zirvesi arkadaşlar. Tam yirmi yıl. Şimdi şöyle söyleyeyim. İhtiyaç kredisi şu an, özür dilerim, ticari kredilerden başlayayım. E, ticari krediler seçim öncesi yüzde on dört, yüzde on beşteyken şu anda yüzde kırk nokta seksen yediye yükseldi. E, şu an bu haberi yapan Ekonomim. E, Dünya Gazetesi'nin çok detaylı bir e, şeyi var, haberi var. E, oradan siz de isterseniz girip bakabilirsiniz ama ben bir yorum yapacağım şimdi.
Şimdi ticari kredilerde yüzde kırk nokta seksen yediye geldik. İhtiyaç kredileri yüzde elli dokuz nokta yetmiş bir, yani yüzde altmışa yuvarlayalım biz bunu. Ee, ticari krediler seçim öncesi yüzde on dört yüzde on beşlerde ve buradaki büyüme yüzde kırk altı e, civarında. E, şu anda e, ticari kredilerdeki büyüme Ağustos ayında e, bir nokta yetmişe geriledi. Ama Eylül ayında yapılan işte bu yeni e, ilave e, ne diyelim e, ticari tarafta bir takım böyle e, kullandırım cephesinde bir takım olumlu e, kanallar açılınca bir miktar yüzde sekiz yüzde dokuza yükselmiş e, durumda. Ama ticari tarafta da ciddi anlamda gerilemiş durumda kredi kullanımına baktığımız zaman. İhtiyaç kredileri yüzde altmışa dayandı. Şimdi bakın bu ihtiyaç kredileri ilk defa on iki Nisan iki bin ikide yüzde altmışı görmüş. Yani iki bin ikiden bugüne tam yirmi bir yıl, yirmi bir yıldır biz bu faizi görmemiştik. Gerçekten nasıl bir e, hani anormal günlerden geçtiğimizi e, anlamanız lazım. O nedenle hani kafamızı çevirdiğimiz her yerde insanlar ekonomi konuşuyorlar, dolar konuşuyorlar, döviz, borsa vesaire vesaire. Neden? Ayakta kalabilmek için. En son iki bin ikide yüzde altmışı görmüşüz ve o günden bugüne ilk defa ihtiyaç kredileri yüzde elli dokuz nokta yetmiş bir, yani o güne yaklaşmış tam yirmi bir yıl sonra. üç aylık mevduat faizine bakalım. Şimdi mevduat tarafında da şimdi K K M yükseliyordu. yüzde kırk beş yüzde elliye dayandı orası K K M faizleri. Fakat şu anda mevduat tarafında da hızlı bir yükseliş görüyoruz. En son üç aylık mevduat faizleri yapılan bu en son çalışmaya göre yüzde kırk nokta seksen yedi veriliyor. E, fakat yavaş yavaş aldığım duyumlar e, bir miktar daha bunun üzerinde veren birkaç tane daha bankanın olduğu e, ve bu oran ilk en son iki bin üç yılında yüzde kırk nokta doksan birmiş arkadaşlar. Tam yirmi yıl, yani iki bin üç iki bin yirmi üç e, mevduat faizleri e, iki bin üçte en son yüzde kırk nokta doksan biri görmüş. Bugün tam yirmi yıl sonra aynı faiz oranlarına geldik ki mevduat tarafında arkadaşlar yüzde ellilere doğru da bir şu anda e, beklenti var. Şimdi Merkez Bankası'nın yapacağı bu faiz kararı oldukça önemli. Yani geldiğimiz nokta artık gerçekten e, piyasanın hani ticari tarafta biraz muslukları açtılar Exim Bank'la filan ama e, ihtiyaçtır, yok işte e, ne diyelim yani konuttur, yok e, taşıttır vesaire vesaire. Özellikle vatandaşın kullandığı bütün krediler şu an tıkanmış durumda. Yani bu faiz oranlarından zaten hani Mantığı falan kalmadı yani, öyle söyleyeyim size. Hala enflasyonun altında mı? Evet, hala enflasyon altında gibi görünse de kullanılacak durumda değil. Çünkü enflasyon da hala beklentimiz e, yukarı yönlü devam edecek. Yani yüzde yetmişler e, ve önümüzdeki sene e, yüzde yetmiş beş, hatta şöyle söyleyeyim, yani ben yüzde seksene kadar bir yükseliş bekliyorum. Eğer TÜİK e, gerçek rakamları açıklamaya devam ederse. Yani son yirmi yılın şu an hem mevduatta hem ihtiyaçta e, zirvesinde bulunduğumuzu söyleyeyim. Yani piyasa daralıyor, işte nakit sıkışıklığı, bunu size aylar öncesinden söylemiştim. İlk söyleyenlerden biriyim. Geldiğimiz nokta tam olarak işte arkadaşlar şu anda bu. Yani bundan sonra Merkez Bankası'nın yapacağı her hamle, hamle piyasada daha da çok üzerimize e, kredi, e, ondan sonra faiz anlamında daha çok büyük yük bindirecek. Şimdi bu noktada e, kredi kullanımının çok mantıklı olmadığını zaten söyledim. Ee, yine kredi kartlarında, e, kredi kartı faizinde de orada da e, maksimum seviyelere gelmiş durumdayız. Yani orada da hiç kullandırımın herhangi bir mantığı, aklı, izahı kalmadı arkadaşlar. Zaten birçok bankada gittiğiniz zaman istediğiniz kadar kredi de vermiyor. Kamu bankaları biraz orada hani açmış e, durumda. E, böylece ticari kredilerle E, mevduat faizleri üç aylıkta birbirini eşitlemiş oldu. İkisi de kırk nokta seksen yedi ile birbirini uzun zaman sonra ilk defa yakalamış oldu. İhtiyaç kredisi de, yani vatandaşın kullandığı kredi de yüzde altmışla şu an son yirmi yirmi bir yılın zirvesinde olduğumuzu e, söyleyelim. Bu arada bu arada konut fiyatları ile ilgili konut fiyat endeksi geldi. Merkez Bankası konut fiyat endeksi, oradan takip ediyoruz biliyorsunuz. Hani en elimizdeki en mantıklı, hani var bir takım işte çalışmalar, işte BETAM şu bu filan yapıyor. Ama Merkez Bankası da özellikle ipotekli kullandırılan konutlar üzerinden yaptığı için bu çalışma önemli. Şimdi e, Temmuz ayı geldi. Temmuz ayında e, konut fiyatlarında aylıkta yüzde yedi nokta üçlük bir artış. Bir önceki yılın aynı ayına göre, geçen seneye göre nominal olarak yüzde doksan dört nokta yedi, reel olarak da artış otuz bir nokta iki. Şimdi aylık artış yedi nokta üç. E, dün bir tane yorum vardı. İşte hani siz fiyatlar artmayacak falan demiştiniz gibi. Ben öyle bir şey zaten demedim. Öyle bir şey demem mümkün değil. Fakat fiyatların artış hızı düşüyordu zaten çok uzun zamandır. Şimdi de enflasyonun altında kaldığını görüyoruz. Çünkü TÜİK de enflasyonu Temmuz'da ne açıklamıştı? yüzde on açıklamıştı. Enflasyonun altında kaldı. Bu giderek böyle enflasyonun bir miktar daha altında yavaş yavaş, zaten geçen seneden beri bir şey var.
Bir yavaşlama var. Şimdi enflasyon da altında kalmaya başladı. Hani biraz ne diyelim, enflasyon ve enflasyonun altında kalmaya devam edecek e, diyebiliriz. Bir tane grafik var, onu daha sonra size gösteririm. Şu anda hani buraya yansıtamıyorum ama e, ne zaman geçen sene Ağustos'ta nominal e, olarak başlayan düşüş şu an devam ediyor. E, reel olarak da düşüş şu an devam ediyor. Reel olarak otuz bir nokta ikideyiz. E, bu bir miktar daha şu anki sıkılaşan e, konjonktüre baktığımız zaman e, devam edecek arkadaşlar. Hani bunun lamı cimi yok. Çünkü piyasada para yok. E, dolayısıyla da hani konut satılıyorsa da elinde parası olan, ihtiyacı olan daha çok alıyor. E, ve dolayısıyla da hani bu kredi sıkışıklığında, bu nakit sıkışıklığında, bu darlıkta e, fiyatların da zaten piyasada gevşediğini de görüyorsunuz. E, dolayısıyla hani buradaki bu konjonktür ve e, fiyatlardaki bu düzeltme, şu an bu bir düzeltmedir. E, bu gevşeme, bu düzeltme devam edecek. Çünkü piyasa, işte anlattım size faizleri, e, malum. E, hatta şöyle söyleyeyim, başka bir yayında, canlı yayında size bu grafiği biraz şey yapmak istiyorum. Ben burada reel olarak şöyle söyleyeyim, iki bin on dokuzda e, eksilerdeydik biz reel olarak. Hani uzun bir zaman sonra ilk defa yani iki bin on yediden yaklaşık iki bin yirminin başına kadar reel anlamda zayıftı. Yani e, sıfırın altına düşmüştü. Sonra yükseldi. Belki oralara gelmeyiz ama e, buralardaki düşüşün de e, bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Şimdi kredi faizlerini soran çok. E, konut kredisinde hani bir nokta yirmi bekleniyor, yani çıkar mı çıkmaz mı? E, şu an hala konuşuluyor ama net bir şey yok arkadaşlar. Yani bir nokta yirmi kesin verilir ilk evini alanlar için, henüz böyle bir şey yok. Olursa benim beklentim herkese yayılmayacağı yönünde zaten. E, bir, sıfır konutlar için verilecek. E, iki, ilk evini alanlar için verilecek. Yani orada bir böyle düz bir mantık beklemeyin. Yani bütün piyasaya yayılacak, işte herkesin kullanabileceği ya da ben ilk evimi alacağım, git piyasadan istediğini seç, istediğine bir nokta yirmi verelim şeklinde bir şey beklemiyorum. Olursa bambaşka bir şey olur. O zaman piyasada ciddi anlamda bir fiyat hareketliliği hemen oluşur. Ama ben bir şey, böyle bir şey beklemiyorum. Çünkü Mehmet Şimşek şu anda her yerden sıkıyor. Bu kadar her yerden sıkarken kalkıp da buradan fiyatların tekrar yukarı çıkmasına e, neden olmayacaktır. Yani böyle bir şey yapmayacaktır. Çünkü fiyatlar gevşedi. Biraz daha gevşemesi, biraz daha bu köpüğün gitmesi lazım. Elbette ki konjonktür değiştiği zaman şu anda işte inşaat maliyetlerindeki ne diyelim yani ciddi yükseliş devam ediyor bir taraftan. Ee, ama enflasyonla mücadele de devam ediyor. O da bir rayına girecek yani bir şekilde. Ee, dolayısıyla bir süre daha böyleyiz. Sonrasına bakacağız. Sonrasında arz artar.
E, krediler düşer. Başka bir şeyden bahsedebiliriz ama yani ay, yaklaşık hani iki üç ay, üç aydır size söylediğim nakit sıkışıklığı, nakit kraldır, böyle bir dönem. Aslında bu aynı zamanda şunu da getiriyor. Ev alacak olanlarınız var iç, içinizde. E, şunu da getiriyor, fırsatlar getiriyor. Yani hani elimde nakdim var, ihtiyacım var, ev almam lazım. Özellikle oturmak için ev alanlar için ve nakitle mal alanlar için güzel fırsatlar getiriyor. Bunu değerlendirebilirsiniz. Ben almayın asla demem arkadaşlar ama kredi kullanalım, yatırım için alalım. Yani böyle bir şu an şey yok, böyle bir piyasa yok. Kaldı ki zaten şu an mal sahipleri kiracılarla problemli. Kira rakamları yükseltemedikleri için piyasadaki yüzde seksen, yüzde doksan satılan mallar kiracılı mallar olduğunu defalarca söylemiştim. Evet, şimdilik bu kadar. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.